Bir satış elemanısın. Lider olabilirsin patronuna karşı, biliyor musun? İlla yani title'lara göre liderlik diye bir şey yok. Kim eğer hizmet etme aşkındaysa o zaman tablo değişir. Yani lider esasında hizmetçidir. Yani nasıl anlatayım onu? Çok önemli bir şey. Siz hizmet almaya çalışıyorsunuz. Bense onlara hizmet vererek onların başarısını arttırmaya çalışıyorum. Yani ben mesela şimdi çalışma arkadaşlarıma hizmet ederek onların başarısını artmasını sağlamaya çalışıyorum. Fark ettiniz mi? Ben şimdi mesela diyeyim ki ben satıcıyım. Siz de benim patronumsunuz. Esasında ben size hizmet ederek esasında hem kendi başarımı hem sizin başarınızı arttırmış oluyorum. Arada ince bir nüans var. Yani bakarsan sistem esasında öyle ilerliyor. Yani yapı gereği. Yani kim eğer karşıyı anlamak, karşıya yaklaşmak, karşıya destek olmak üzerine gidiyorsa o liderdir esasında. Biz yanlış algılıyoruz. Ben liderim, onlar bana çalışsınlar algılıyoruz. O öyle değil, o liderlik değil o. Yani yapının şeyi farklı. O patronculuk oyunu. Yani patronculuk oyunu tamamıyla yani. Ama liderlik değil. Yani o yüzden bir insan patron olabilir, CEO olabilir ama lider olmayabilir yani. Orada bir tane bir satıcı vardır, hepsinin lideridir esasında yani. Hani mesela müşteriyle berabersiniz. Kim lider olacak? Müşteri mi, siz mi? No, sakın ha. İflas edersin, bitersin yani. Yani lider senin olman lazım. Ona müthiş hizmette bulunman lazım. İlginç değil mi? Çok iyi. Hizmetle çalışmak arasında fark var ama. Çok çalışabilirsiniz. Ama hizmet etmiyor olabilirsiniz. Hizmet edebilmeniz için mesela burası ne yapıyor? Bize hizmette bulunmaya çalışıyor kendi içerisinde. Ve ne kadar iyi hizmette bulunabilirse biz o kadar esasında burayı almış olacağız. Ve daha fazla buraya gelmeye çalışacağız, değil mi? Çok çalışabilirler ama hizmette bulunmayabilirler. Hizmetle çalışmak arasındaki fark nedir?
İhtiyacı karşılamak herhalde hizmet.
Yok. Çalışmak belirli bir rutini takip etmek demek.
Beklentiyi ya da.
Yani standart basic kurallar var. Yapılması gerekenler var. Tamam mı? Sen o kurallar içerisinde o saatini doldurursun. Çalışırsın yani. Liderlikse belirli rutinleri hiç önemi yoktur onun için. O anda karşının en iyi alması için yapılması gereken neyse onu anında yapar. Mesela çalışanlar ne yaparlar? 9 ile 6 arasında yapmaları gerekenler vardır. Onları en güzel biçimde çalışarak yapmaya çalışırlar. Ama bu liderlik değildir.
Değil mi? Yani ve eğer onun içerisinde farklı, değişik olaylar oluşursa tökezlerler. Çünkü rutinin içinde yok o. Şimdi mesela ben desem ki şimdi size, arkadaşlar bugün eğitimi uzatıyoruz ha. Öyle yarımda falan bitirmek yok. Akşam 8'e kadar gidebilir bu iş. Çalışan der ki bir dakika abi. Nasıl ya şimdi? Bunu keşke önce söyleseydin abi, benim şimdi işlerim müşterim var ya filan. Bak hemen buraya girerler yani. Bir lider böyle bir şekilde çalışmaz. Yani akşam 8 mi? Okey abi, nasıl yapabiliriz acaba? Yani hem evi düzenler, verdiği sözü düzenler, hem o işi düzenler. Yani hayırla başlamaz ama fakat ancaklarla başlamaz lider. Yani olması gerekeni en güzel biçimde bütünsel bir olayla nasıl yapabilir? Mesela bir soru sorayım şimdi. Diyelim ki biz akşam 8'e kadar uzatma kararı aldık eğitimi. Fakat eşinize söz verdiniz, çocuğunuza söz verdiniz. Belki başka bir yerde işiniz var. Belki bu sırada başka bir şey yapacaksınız. Çocuğunuza söz verdiniz, başka bir şey olacak. Peki ne yapacaksınız şimdi? Patronunuz dedi ki bugün çalışıyoruz abi gece 10'a kadar. Ne yapacaksınız şimdi? Ama eşinize mutsuz etmemeniz lazım. Çocuk bekliyor burada. Çocuğu da mutlu etmemek lazım. Liderlik bütünsel bir bakış gerektiriyor. Okay, kısmi değil esasında. Yani ben işlerimi çok iyi yapayım ama diğer taraflar dökülsün. Öyle bir şey olmaz. Başarı her yerde olması gereken bir şey. Özel hayatınızda, evinizde, işinizde, maddi, manevi, içsel, ruhsal, zihinsel. Yani bir tarafta problem varsa olmaz. Yani şöyle söyleyelim, ben çok akıllı, zeki bir adamım, param da var. Ama dizlerim ve belim facia abi, kalkıp yürüyemiyorum bile ağrılardan. Şimdi ben başarılı olabilir miyim abi şu anda yani? Olmaz abi, başarı bir bütündür yani. Hani sağlıkla başarılı olmalısın, değil mi? Zihnen başarılı olmalısın. Ailede de başarılı olmalısın, evde de, maddi ve manevi konularda da. Yani komple bir bütün. Bir kere bir şey fark etmemiz lazım ki bir tarafı ayırmamamız lazım. Peki iş mi daha önemli, ev ve özel hayat mı daha önemli? Bir sıralamaya koymaya başlarsanız o zaman sıkıntı yaşarsınız. Yani zincir en zayıf halkasından kopar. Eğer siz şu anda çocuğumdan bakarsanız telefonum kapalı, çocuk bana ulaşamayacak şu anda. Yani siz daha mı önemlisiniz? Evet, siz daha önemlisiniz şu an. Çünkü sizle beraberim şu anda. <laughs> Çok net bir şimdi yani. Yani 4-5 saat sonra onunla beraber olacağım. O önemli olacak yani o anda. Ama hepiniz esasında önemlisiniz. Yani eğer mesela kapıdan şimdi çocuk gelse şimdi, desin ki baba bugün pazar beraber olalım. Oğlum git şimdi ben şey yapıyorum diyemem ki. Gel bebişim derim, gel beraber olalım, gel Johnny Cop. Ne yersin, karnın aç mı bir tane, sana bir şey söyleyeyim. Otur burada beraber olalım derim. Yani beraber olacaksa beraber olabilirim ben yani. Ayırmadığınız sürece çözüm kendiliğinden gelecektir. Sıralamaya koyarsanız, önem değeri koyarsanız o zaman bir tanesini önemsiz, diğerini daha önemli hale getirdiğiniz için ikilem yaratırsınız, çatışma doğurursunuz.
Yani fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok önemli bir şey. Dün kardeşlerle bir şey konuşuyorduk. Toptancılara satış yapıyorlar. Bir de normal yerlere. Ama toptancılara çok cüzi kar marjı satıyorlar. Mesela olay çok basit olabilir. Toptancılara bir daha satmayalım diyebiliriz. Hayır. Toptancılara da satacağız. Diğerlerini de satacağız. Ama bunu daha düzenli ve güzel bir hale getireceğiz. Öbürü kolay bir yol. Burada çok az para kazanıyoruz. Kapatalım burayı. Olmaz. Yani sisteme bütünsel bakmanız lazım. Eğer bütünsel bakmayı zihinsel olarak çalıştırabilirsek harika olur. Hatta bugünkü konumuza sizin şeyinize girmiş oldum. Şimdi bugün birazcık şeye dönüyoruz. Pazarlama, satış, iş, güç, para kazanma, take-off'u kim yapacak? İyi bir lider lazım bunun için. Yani bütün teknikleri, her şeyi çok iyi biliyor olabilirsiniz de peki bunu kim yapacak? Yani sabah akşam Steve Jobs'ın ya da Atatürk'ün kitaplarını okuyabilirsiniz yani. Ama ne Atatürk olabiliriz ne Steve Jobs olabiliriz yani. Yani bunu kimin yapacağını buluyor olmamız lazım. Adam çok önemli yani. O yüzden liderlik title'la ilgili bir şey değil. Görevle ilgili bir şey değil. Yani acaba liderlik nedir? Yöneticilik nedir? Bence bunu algılamamız lazım. Bir işin take off edebilmemiz için hatırlarsanız dün ürün, müşteri, çalışan 3 ayrı segment var dedik. Eğer bunlardan bir tanesi iyi gidiyorsa yani büyüme olmaz, genişleme olur, birazcık artış olur. Ama take off olmaz. Take off olması için ürünlerin de take off olması lazım, müşterilerin de take off olması lazım, değil mi? Aynı zamanda çalışanların da take off olması lazım. Ama bunların hepsinin take off olabilmesi için senin take off olman lazım. Yani hepsini sen çünkü götüreceğine göre o zaman senin take off olman lazım. Yani sen eğer kendini yükseltebilirsen seninle beraber gelen ürünlerin, hizmetlerin, müşterilerin, satıcıların, çalışanların onlar da yükselmeye başlarlar. Eğer endişe, kaygı ve korku varsa bir adamda liderlik yapabilir mi? Yapamaz, imkansız. Halbuki insan zanneder ki korku insana mahsustur. Hayır. Hatta şu anda aramızda oruç kardeşlerim var, dini belki yüksek insanlar vardır. O yüzden mesela dinler ne der? Sadece Allah'tan korkun der. Allah'ın haricinde herhangi bir şeyden korkuyorsanız der, esasında ciddi bir sıkıntı var. Yani dinler bile esasında aynı şeyi söylüyor. Bakılırsa demek ki korku, endişe ve kaygının olduğu yerde zaten hiçbir zaman için işleriniz take off olmayacaktır. Çünkü sabah akşam risk düşünüyor olacaksınız. Yapıp yapamayacağınızı düşünüyor olacaksınız. Eğer egolarınızı iyi yönetemiyorsanız egonuz ya yapamazsam, başarısız olursam etrafa nasıl duracaksın falan diyeceksiniz. Ve sonra mantık devreye girecek ve mantık size neden olmayacağını gerçekten doğru fikirlerle söyleyecek. Ekonomik kriz var diyecek, şartlar uygun değil diyecek, paramı şimdi buraya niye yatırayım diyecek, hatta niye elemanlarım yok diyecek, şimdi zamanı değil diyecek. Mesela ne güzel söylüyor, 3-4 yıl sonra kendi işimi yapacağım diyor. Niye 3-4 yıl sonra?
Ne değişecek 3-4 yıl sonra? Hiçbir şey. Erteleme esasında. Yani korku var çünkü esasında. Yani esasında endişeniz var orasıyla ilgili. Yani ne yapıyorsunuz? Endişe erteletiyor. Peki ertelemek ne demek? Ertelemek kendinizden uzaklaştırmak demek.
Enerjiyi düşürmek.
Artık orada değilsiniz. Düşünmenin de o böyle daha şey, düşünmekle daha iyi. Kendinizden uzaklaştırıyorsunuz esasında. Okay? Biz ki o zaman mesela bir şey fark edin ki o zaman liderlikle yöneticilik arasında çok büyük fark var. Yönetici esasında idareci demek, yani olanı idare eder. Mesela yöneticiler liderlik yoksa eğer take off yapamazlar. Çünkü olan bir rutini devam ettirmek durumunda. Mesela buranın yöneticisi, buranın bir rutini var, kuralları var, kalıpları var. Onları korumak, sağlamak ve devam ettirmekten sorumlu. Birinci önceliği o. Ama aynı yönetici eğer burayı take off etmek istiyorsa o zaman liderliğe geçiyor olması gerekir. Yani ve siz bir işi yaparken bir yönetici ve lider olabilirsiniz. Çünkü bazen yönetici olmanız gerekir, bazen lider, bazen patron. Okay? Yani peki o zaman liderlik ne demek? Doğru, hizmet bir tanesi. Ama ne demek gerçekten liderlik?
Direksiyonun başındaki
Doğru,
Yol gösterenlerin liderlik.
Öngörülü.
öngörülü, vizyoner, başka?
Arkadaş.
O zaman liderliğin ana temel noktasını fark etmemiz lazım. Liderliğin ana temel noktası esasında sorumluluk demek. Yani eğer sorumluluk yoksa o zaman liderlik hiçbir anlam ifade etmez. Yani sorumluluk ne demek peki?
Verdiği kararın arkasında durabilir.
Risk alabiliyor.
Sorumluluk mu karar aldırır size? Yoksa alınan bir kararın arkasında durmak mı sorumluluk sahibi oldurur?
Alınan bir kararın arkasında.
Yok. Sorumluluk sahibi esasında gerçek karar alabilir. O erdemli bir hareket olur. Yani aldığınız şeyin arkasında durabilmek erdemli bir davranıştır. Ancak sorumluluk sahibi insanlar gerçek bir kararı alabilirler. Peki gerçek bir karar nasıl olması lazım? Gerçek bir karar etkiden uzaklaşmış olması lazım. Yani dışarıdan, içeriden, içinizde bir endişe varsa o endişe size bir şey yaptırır. Bir seçim yaptırır. Okay? Ama o endişenin yapmış olduğu seçim, seçimdir, karar değildir. Yapayım mı, yapmayayım mı? Seçim alternatifler var çünkü. Ha, üstad? Yani karar tek ve bütündür ve nettir.
Kararda alternatif yoktur. Seçimde alternatifler vardır. Ve alternatiflerden bir tanesini seçersiniz, uygulamaya almaya çalışırsınız. Ama alternatifin olmasının nedeni nedir? Niye bir alternatif çıkartırsınız? Korkulardan dolayıdır. Korktuğunuz ve endişe duyduğunuz için alternatifler çıkartırsınız. Alternatif çıkarsanız bir tanesini seçersiniz. Ama tam ve bütün değildir. %70'tir, %60'tır, %80'dir, %90'dır yani. Tam ve bütün değildir. Ha, fark ettiniz mi bilmiyorum. Tam ve bütün olmadığına göre liderlik ise bütünsel bir bakış gerektirir. Zaten siz eyleme çıkarken liderliği bırakmış vaziyettesinizdir artık. Bütünü bırakmış vaziyettesinizdir. Kısmi, limitli bir şeyi seçmişsinizdir, öyle ilerliyorsunuzdur.